Bir hafta sonu. Bugünün rengi neydi? Sarı ve müthiş enerjimizin yüksek olduğu bir gün. Bugünün bize hediyeleri ve mucizeleri nelerdir? Hadi bakalım hediyeleri ve mucizeleri hayatımıza çekelim. Günün olumlamasını kimler merak ediyor acaba? Hadi günün olumlamasına geçelim mi sizlerle? Günün olumlamasına. Kendimin en iyi ve en üst versiyonunu yaşamayı seçiyorum. Bugünümüzün olumlaması, söyleyemedim birden. Kendimin en iyi versiyonu olmayı seçiyorum. Şükürler olsun, en iyi versiyondayım. Çünkü her birimizin bir üst versiyonu var. Zaten hayata geliş amacımız da o versiyona taşınabilmek ve en iyi potansiyelimizi yaşamak. Kendimin en iyi versiyonu olmayı seçiyorum. Yorumlara da bunu yazıyoruz. Bu arada yarın yine güzel bir gün. 21.21'de 21.21 mi yapsak, 20.20 mi yapsak? Bence yarın 20.20 yapalım ki bol bol zamanımız olsun. Ve sizlerle bunu yapalım. Bugün fırsat bulabilirsem arkadaşlar. Geçen gün eksik kalanlar vardı. Şimdi onlara söz verdim. Sözümü de yerine getirmem gerekiyor. Onun için birbirinize haber verin. Bugün yayın açtığım gibi hemen kimlere bakacaksak birbirine haber versin. Bakımları yapalım. Ücretsiz DNA analizinizi yapalım. Şimdi ne yazıyorduk yorumlara? Kendimin en iyi versiyonu olmayı seçiyorum. Şükürler olsun, en iyi versiyondayım.